Merhaba, bugün yine bunu oynuyoruz. Takip edilme korkusu, bilmiyorum bunu. Ne? Poster bulup buraya yerleştireceğiz, tamam. Bunu da oynamadım, bitirmedim. Takip edilme korkusunda da takip mi edeceğiz anlamadım. Biz değil de bu ediliyor. Oğlum bu geliyor bildiğin lan. Ne bu? Neyse işte odalar bomboş. Oğlum ya niye bu kadar oda var? Ya birisinde bir şey varsa şimdi? Aha, etkileşim. Ya buldum posteri. Bence daha çok bulacağız. Bak burada bu ne? Tuzağa düşme korkusundaki şey falan bu. 4 tane daha mı asacağız? Evet buldum. Oğlum ya şu yaratıklardan bıktım artık, hepsi bir yerden çıkıyor. Takip edilme fobisi bende. Ya işte bilmiyorum. Var gibi. Var da yok da %50 %50. Oğlum ışık yayıyormuş posterler. Bu ne, burada da merdiven var. Başka bir şey galiba. Önceki bölümdeki şeyi bulup bir de sonra yaşanacak şey. Backrooms'un 1 milyarıncı bölümü değil mi oğlum bura? Da milyarlardan da fazla. Bir bölümü. Sana bir ışık istiyorum sadece bu. De etkileşimi ve ilk ben telefon sandım, ilk olanı bu değil. Önceki. Bak bunun gibi. Aa, alacaktım ya, alacaktım oğlum. Al ya. Aa, öf. Bir tane kaldı şimdi. Öyle olurdu ama olamadı.
Aferin sana canavar. Çok güzel bir iş yaptın. Gelme. Oh bitti, ne yapacağım ben? Görüyorum al. Ama şans mı bu? Neyse kal sen orada. İnternet kesiliyormuş var ya. Bakayım. Yok. Merhaba. Neyse bu. Bitmişti şu ana kadar, diğerini de alsam. Öyle bir şey olursa ikinciyi de oynayacağız. Yani hızlıca biterse. Bitti. Şimdi yaratık abinin bizi bulup öldürmüş. Ha bu da yükseklik korkusundaki şey, bu da sıkılar alan mı ne iş? Neyse ne ölmek istiyorum. Neredesin abi? En başa gönder lan beni. Neyse kendim bulurum herhalde, az kaldı gibi. Oğlum ben kayıttayım, konuşmuyorum ama. Neyse hadi bulalım oğlum ya. Canavara ya da çıkışı bulalım. Bir baktım aniden jumpscare istemiyorum. Haberi olayım. Bura mı? Oğlum ya şimdi bunu bulamıyoruz diye delireceğim şimdi. Açıl ya. Ya hadi hadi ya.
Oğlum benim başı bulamadım ya. Tamam, az yaklaştık herhalde azıcık da. Döngüleniyoruz. O yaratık da bug'da nasıl öldürecek beni? Oğlum ben başı uzun süredir bulamıyorum ya. Oluyor mu, ne oluyor, hiçbir şey. Ya hadi hadi ya. Canavar sen çık bari ya. Canavar sen çık oğlum, canavar ya. İsteyince gelmezsin, istemeyince gelirsin. Ne biçim bir şeysin sen? Gelmezsen gelme, istemiyorum artık seni. Bak ya. Görüyor musun? Görüyor musun? Gelmezsen gelme deyince nasıl da geliyor hayvan. <laughs> Görüşürüz.